Itır geç kaldık kızım hadi. Kahvaltını yaptın mı?
Yaptım baba da sen kahvaltı yapmayacak mısın?
Yok yok yapmayacağım. Şirkette Ziver'le bir şeyler atıştırırım. Hiç olmazsa böyle karşımda Aki Koko falan der. Ben de yemek yerken gülen birisini görürüm.
Itır, atana de ki belə özü...
Ya Cazibe abla lütfen bari sabah sabah yapmayın ya.
Doğru deyirsən, onsuz da atan mənim dediyimdən heç bir şey başa düşmür. Sənə iyi dərslər.
Sağ ol Cazibe abla. Aa bu arada merak etme ben akşam geç gelirim.
Aa, yeter ama ya bu geç gelmeler falan filan. Yeter artık yani tamam. Çıkışta doğru eve geleceksin.
Gelemem baba, işim var. Yani arkadaşlarımla ders çalışmam lazım.
Ya ben biliyorum arkadaşlarının kim olduğunu da yemem vallahi ya. Allah Allah. Akşam vaktinde eve geleceksin. Yok öyle Batuhan'la gezmeler mezmeler. Yeter artık ya.
Baba zaten söyledim sana, Batuhan'la falan gezmiyorum.
Evet söyledin. Ben de bunu yemedim. Konu kapanmıştır tamam mı?
Öyle konu kapanmıştır deyince konu kapanmıyor baba.
Vallahi ben deyince kapanıyor. Bak konu kapanmıştır diyorum. Bak kapandı. Anladın mı? Hadi kalanını da arabada somurtursun hadi.
Kalsın ben almayayım. Kendim giderim çünkü.
Ya kızım ben kime diyor? Itır gelir misin buraya? Itır. Bari Cazibe ablana söyle bak beni şımarttın şımarttın ne hale soktun de.
Itır, gel kızım. Atana de ki belə sonunda bu otaqda özünə küsməyən heç kim qalmadı.
Allah Allah küsmeyen kimse kalmadı. Asıl ben size küstüm be. Asıl ben size küstüm be. Acaba bazen sorun bende mi diye düşünüyorum be Barış. Cazibe bana küstü, Itır bana küstü. Bu ne ya?
E, şimdi hani böyle bir yardım mı olacaksa abiciğim?
Bırak abi bırak. Ben kendim hallederim. Başımın çaresine bakarım. Ama sen dur orada.
Ha, yok yani şimdi hani böyle eksik falan hissediyorsan kendini yani böyle küsmen falan gerekiyorsa ben de küsebilirim sana Kemal. Sorun yok yani.
Barış sana bir şey söyleyeyim mi? Şu duvardaki tuğla bile bence senden daha zeki. Eğer zeki değilse kafamı keserim.
Kemal evladım, şu çalıştığımız lojistik şirketinin açtığı yeni hatlar konusunda bilgilendirme toplantısı vardı. Ama benim acil işim çıktı. Siz Barış'la beraber gidin, sonra birlikte değerlendiririz, tamam mı?
Emredersiniz Hulusi Bey.
Tabii tabii efendim. Hemen çıkıyoruz demek istedi yani tabii. Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun ya? Ne bağırıyorsun ya? Hadi yürü hadi. Hadi.
Itır, sen okuldan sonra gelmeyecek miydin?
Ee, efendim dersim erken bitti de ben de geleyim dedim. Bir sakıncası yok değil mi?
Yok canım, ne sakıncası olacak? Hatta iyi bile oldu. Bugün telefon siparişleri çok fazla. Sıkışacaktık.
Tamam efendim.
Muharrem Bey, yeni hatlarınız hayırlı uğurlu olsun efendim.
Vallahi Muharrem Bey hakikaten hayırlı uğurlu olsun. Artık şu yeni hatlar sayesinde ürünlerimiz hiç aktarma olmadan direkt müşteriye ulaşacak.
İnşallah, inşallah. O zaman bize müsaade.
Ama arkadaşlar bir yemek yeseydik.
Ay yemek yiyecekse kalalım canım zaten benim.
<laughs> Efendim biz şirkette yeriz, hiç zahmet etmeyin.
Hayatta bırakmam. Hem ben ısmarladım bile bir şeyler.
Ay tabak ısmarlamış. Hele bir de böyle pizza falansa yani acayip yeriz.
Tabii bu yakınlarda bir alışveriş merkezi var. Oradaki pizzacının ürünleri çok güzeldir.
Ay, pizza varmış. O zaman pizza varsa ben şunları bırakıvereyim. Ay. Şimdi giderken böyle hani içim kıyılır falan diye yanıma almıştım. Madem pizza var o zaman gerek kalmadı.
Kan şekeri düşüyor da ondan böyle yanında kumanya gibi bir şeyler taşıması gerekiyor.
Gir.
Ah, hoş geldin kızım, geldin mi?
Ee, merhaba baba.
Hoş geldin kız. Bırak bırak pizzaları öyle bırak koy oraya.
Merhaba Barış abi.
Aa, siz tanışıyor musunuz?
Kusura bakmayın, <laughs> unuttum. Ee, kızım olur kendisi, Itır. Itırcığım, Muharrem amcana bir merhaba de bakayım.
Ee, diyeyim tabii. Merhaba Muharrem amca.
Şişt kız. Ketçap falan bir şeyler getirdin mi?
Ketçap. Getirdim burada, burada ketçap burada.
Aferin sana. <laughs> Ee, şişt.
Hı.
Kemal.
Hı.
Ay. Pizzada bir tuhaflık yok mu sence?
Hayır, pizzada bir tuhaflık yok. Mis gibi görünüyor da, kutulu mutulu da. Sanki pizzacıda mı bir şey var ya?
Yani şimdi pizza sanki ikinci pizza böyle...
Allah'ım Itır!
Baba. Tekrar merhaba.
Sen, sen!
Ay şimdi niye o kadar şaşırıyorsun hiç anlamıyorum ya.
Abi sen gerizekalı mısın? Bak pizzacıya, kızım Itır!
E tamam işte onlarım işte pizzacı Itır. <laughs> Allah Allah. Aa! Kemal! Pizzacı Itır! Pizzacı!
Vallahi arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Nasıl iş bu?
Efendim bizim evde daha o kadar çok gariplik oluyor ki inanamazsınız.
Kızım çok affedersin ama senin bu saatlerde okulda olman gerekmiyor muydu ha?
Ee, babacığım ben okul çıkışları pizzacıda çalışıyorum. E, bugün dersim boştu, mesai yakalayayım dedim. Neyse iyi günler, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kızınızla gurur duymalısınız Kemal Bey.
Tabii, tabii.
O ikinci pizza, tuhaflık olan o ikinci pizza şeyi.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim. Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.